Acun Medya tarafından ekranlara gelen yarışmanın finaline ise sadece sayılı günler kaldı. Yarı finale adım atacak olan yarışmacılar için son düzlük olan eleme potasından ise bir isim adaya veda edecek. Bu akşam ekranlara gelecek olan yarışmanın yeni bölümü ise resmen ifşa edildi. Survivor'dan veda edecek isim için herkesin aklında bir fikir vardı fakat bu isim tüm dengelerin değişmesine neden oldu. Milyonları krize sokan bu ifşa ise sosyal medyanın gündemine oturdu. Peki, yarışmadan elenecek isim kim oldu? Sosyal medya kullanıcısı ise konu hakkında, Survivor'a adeta yapışan, aylar önce veda etmesi gerektiği halde önce şansının yardımıyla sonrasında ise asla rakip olarak görülmediği için son 6'ya kadar gelmeyi başaran DORA için artık veda vakti olduğunu düşünüyorum dostlarım. Bu hafta adaya veda eden isim hislerime göre son 18'de bu yarışmayla performans anlamında tüm ilişiği kesilmiş olması gereken, 3 aylık gecikme yaşansa da DORA olacak, sözlerini dile getirdi. Skandal sözleri ise bu açıklamanın ardından gözüktü. Sosyal medya kullanıcısı konu hakkında, DORA hakkında tek iyi yorumumu zekası ile ilgili yapabilirim çünkü pek çok olay karşısında hepimizin tutunması gereken tek dal olduğunu düşündüğüm zekasına iyi yaslandı ve bu noktaya kadar da gelmesinde ufak da olsa bunun yararını gördü. Kendisine bu gecikmeli vedasından dolayı geçmiş olsun demiyorum çünkü standardın üstünde bir kazanç ile yarışmadan ayrılıyor, kalan 5 şampiyonluk adayına şampiyonluk yolunda başarılar diliyorum, açıklamasını da yaptı. Sosyal medyada ise durum şok içerisinde karşılandı. Bu kadar ağır bir yorum yapılması tepkilere neden oldu. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.